1000 TL'lik sosyal yardım ödemelerinin ilk iki fazı sonrasında 3 faz için başvurular alınıyor. İlk iki fazdan faydalanmayan ihtiyaç sahipleri e-Devlet sistemi üzerinden başvuruda bulunarak 1000 TL nakdi destek ödemesinden yararlanabilecek. Peki sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? 1000 TL sosyal yardım başvuru şartları neler? Sosyal yardım başvuru işlemleri. E-Devlet üzerinden pandemi sosyal destek yardım başvurusu. TC kimlik numaranızın son hanesine göre 0 Pazartesi, 2 Salı, 4 Çarşamba, 6 Perşembe, 8 Cuma günlerinde başvurularınızı yapabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri ise herhangi bir sınırlama yok, yapabilir. Pandemi sosyal destek yardımlarından kimler yararlanamaz? Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Pandemi Sosyal Destek Programı başvuru açıklaması. Pandemi Sosyal Destek Faz 3 başvuruları e-Devlet üzerinden TNÖTC kimlik numarasının son hanesine göre alınmaya başlanmıştır. Başvuru süreçleri e-Devlet üzerinden takip edilebilecektir. Değerlendirmeler kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacaktır. Aynı haneden birden çok başvuru yapılması halinde tek başvuru olarak değerlendirilecektir. Başvuran kişinin hanesinde aşağıda belirtilen kapsamlarda yer alan birinin bulunması halinde başvuru değerlendirmeye alınmayacaktır. Pandemi Sosyal Destek Programı Faz 1 ve Faz 2 kapsamında verilen 1000 TL'lik nakdi destekten faydalanmış olanlar. 5510 sayılı Kanunun 4A maddesi kapsamındaki kamu işçileri. 5510 sayılı Kanunun 4C maddesi kapsamındaki memurlar. Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK, 'dan gelir veya aylık alanlar, emekliler, İşkur işsizlik ödeneğinden faydalananlar, İşkur kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar. Sosyal yardım parası başvuru sonuçları açıklandı mı? Sosyal yardım parası başvuru sonuçları henüz açıklanmadı. Sonuçlar açıklandığı andan itibaren aşağıdaki linkten sorgulanabilir olacak. Sosyal yardım parası sorgu ekranı. Pandemi sosyal yardım ödemeleri ne zaman olacak? Bakanlık sosyal yardımların 3 kısımda ödeneceğini belirtmişti. 1. Faz ödemeleri ay başında hesaplara geçmişti. 2. Faz ödemeleri ise geçtiğimiz hafta başlamıştı. Bu ödemelerin de bu hafta içinde bitmesi gerekiyor.
E-Devlet üzerinden başvuru yapılan 3 faz sosyal yardım ödemelerinin de Mayıs ayının ilk haftasında başlayacağı tahmin ediliyor. Sende Delimisin YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim.
Sende Delimisin kanalıma abone olmayı unutmayın.